Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bir şeyin değerini kavradığımız, anladığımız zaman onu elde etmek için gerekli çabayı sarf eder, bedeli öder, gereken her türlü külfetine katlanırız. İlim de bunlardan bir tanesidir. İlim talebesinin ilmin hakkını vermek, ilim tahsilinde gerekli ciddiyet ve gayret üzere olabilmesi için ilmin önemini anlaması hakikaten önemlidir. Bir rençber görürsünüz, çiftçi, aşkla, şevkle, heyecanla çalışıyor, dört elle sarılıyor işine. Niçin? Çünkü neticede ektiği, biçtiği, elde ettiği mahsulden kendisine bir gelir gelecek, borçlarını ödeyecek, bir yılki bütün giderlerini onunla karşılayacaktır. Onun için. Ya da bir marangoz, ya da bir demirci, bir sıvacı, bir boyacı, bir tamirci, bir kaportacı. Bakarsınız ki aşkla, şevkle, severek işini yapıyor. Neden? Onun neticesinde ala, alacağı ücreti bilmektedir. Kardeşlerim, ilim talebesinin alacağı ücret parayla, pulla ölçülemeyecek kadar büyük ve değerli. Bunu birçok ayetlerde ve hadislerde görüyoruz. Mesela sadece örnek olsun diye çok kısa ve öz, çok tekrarladığımız ayet hadisleri hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. De ki bilenlerle bilmeyenler hiçbir olur mu? Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız ilim ehline sorarak öğrenin. İlim ehlinden sorun. Yerfa'illahu ellezine amenu minkum vellezine utul ilme deracat. Allah Celle Celaluhu sizden ilim verilen, iman edenler ve kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yüceltir. Eûzu billahi en ekûne minel cahilin. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. İlk üç ayette Allah Celle Celaluhu ilmin ve alimin önemini anlatırken son ayette ise cehaletin ne kadar kötü bir şey olduğunu ifade ederken zımnen ilmin ve alimin değerini yine yüceltmiş olmaktadır, beyan etmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bir hadis, had, birkaç hadisinde şöyle buyurur. Men haraca li talebil ilmi fehuve fi sebilillahi hatta yerci'a. Kim ilim için evinden çıkarsa evine geri dönünceye kadar Allah yolundadır. Allah yolundadır ifadesi cihad için kullanılır bilindiği üzere. Cihad ameli her saniyesi, her dakikası sevap ve ibadet hükmündedir. Yani cihada giden mücahit uyku uyuyorken de kendisine ibadet sevabı yazılır. Oturup istirahat ediyorken de, efendim sınırdan nöbet bekleyer, bek, beklerken de, e, düşmanı gözetlerken de, düşmanla çarpışırken de hep kendisine ibadet sevabı yazılır. İşte ilim talebesi de böyledir. Sadece namaz kılması, Kur'an okuması değil, sadece dersi müzakeresi, mutalaası değil, uykusu ve istirahatı, yemesi, içmesi dahi kendisi için sevap olarak yazılmaya devam eder. Dünyada iki tane amel var her saniyesi sevap olan, bir tanesi ilimdir, bir tanesi Allah yolunda cihattır. Ki ilim cihattan önceliklidir. Buna delalet eden birçok ayet ve hadis-i şerifler var. Yine Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurur. Fadlul alimi alel abidi kefadli ala ednakum. Alimin abide üstünlüğü benim sizin en düşük derecede olanınıza olan üstünlüğüm gibidir. Benzeri bir hadis de şöyledir. Fadlul alimi alel abidi kefadlil kameri ala sairil kevakib. Alimin abide üstünlüğü dolunayın, kamerin diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir. Dolunay nasıl ışığıyla bütün alemi aydınlatmakta ama ışıklar küçük, kıvılcımlar kadar ancak görünmektedir. Alimin abide üstünlüğü de işte bu kadar belirgin ve bu kadar açık ve nettir. Yani hem derece itibarıyla ay nasıl ki yüksekse alimler yüksektir, hem alemi aydınlatmak açısından alimler ilmiyle bütün insanların önünü aydınlatır. Bu itibarla da derecesi farklıdır. Başka bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam يَشْفَعُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثَلَاثَةٌ الْاَنْبِيَا ثُمَّ الْعُلَمَا ثُمَّ الشُّهَدَا buyurur. Mahşer günü üç kısım insanın şefaat yetkisi var. Peygamberler, sonra alimler, sonra şehitler. Dikkat edersek bu hadis-i şerifte alimler şehitlerden de üstündürler. Peygamberlerin bir alt derecesinde alimler vardır. Evet, yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste şöyle buyurur.
El ulemâ'u veresetul enbiya fe innel enbiya lem yuverrisu dinaren ve la dirhemen bel yuverrisu el hikme femen ahazaha ahaza bihazin vafir. Alimler peygamberlerin varisleridirler. Çünkü peygamberler vefat edip giderken arkalarında mal servet bırakmazlar. İlim ve hikmet bırakırlar. Kim ki ilmi alırsa mirasın en büyük payını almıştır. Kim ilmi alırsa mirasın en büyük payını almıştır. Yani bizim babamızdan fabrikalar kalması, bize fabrikalar kalması, dolu dolu kasalar kalması, yığılmış servetler, bağlar, bostanlar kalması yerine babamızın bizi bir ilim müessesesine göndererek alim yapması çok çok daha fazla büyük bir kazançtır. O en büyük kazancı almıştır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Dünya ve dünyanın içindeki her şey burada kalacaktır. Fanidir ve geçicidir. Ama ilim bize ebedi olan saadeti, cenneti, cemalullah'ı kazandıracaktır. Son bir hadis, men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehelallahu bihi lehu tariqan ilel cenne. Kim ilim yoluna girerse, ilim tahsil edeceği bir yolu sürdürürse Allah ona cennetin yolunu kolaylaştırır buyurmaktadır. Yani kısacası ilim yoluna giren cennet yoluna girmiştir diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Cennetin en kestirme yolu o zaman bir ilim talebesi olmak, ihlaslı bir ilim talebesi olmaktır. Şu halde ilmin bu değerini kavradığımız zaman daha biz medresedeki zamanlarımızı abur cuburla, malayaniyle geçirebilir miyiz? Gevezelikle, şununla bununla geçirebilir miyiz? Elbette daha ciddiyetle, daha daha gayretle, daha bir azim ve sebatla bir an önce ben ilmi tahsil edeyim ki peygamber varisi, Rabbani, davetçi bir alim olayım. İslam ümmetin önünü aydınlatayım. Resulullah Aleyhisselam, ashab-ı kiram ve onların yolunu takip eden alimler nasıl bütün ümmeti ve insanlığı ilmin ışığıyla aydınlattılarsa ben de bir an önce bunu yapayım. Çünkü insanlık cehalet karanlığında debelenip durmaktadır. Çok acil bir şekilde ilmin ışığına, İslam davetine onların ihtiyacı var. Bunu da en güzel yapacak olan alimlerdir. Allah Celle Celaluhu bu ruh ve şuuru yüreklerimizden eksik eylemesin. İlmin değerini bilip ilim, ilim tahsili için gerekli gayreti, azmi, sebatı gösterenlerden eylesin. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah.